İzmir Torbalı'dan hepinize selamlarımızı gönderiyoruz. Kiminle alışverişimiz olmuşsa dost olmuşuz, kardeş olmuşuz ve dostlarımızdan, kardeşlerimizden biri de Sabit kardeşimiz. Kendisine bundan birkaç ay önce bu odayı kurmuştuk, yaptırmıştık. Tabii ben gelmemiştim.
Evet.
Bugün de gelince de nasip oldu, ziyaretine geldik. Hayırlı olsun odasında. Ben burada yerinde ilk defa gördüm tabii ki.
Sağ olasın. Evet.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Allah razı olsun abi.
Bir dünya odası bu kadar olur. Daha ötesi olamaz diyorum.
Abi teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Valla her gelen misafirlerimizi
Evet.
gönül rahatlığıyla ağırlıyoruz burada.
Çok şükür.
Yaptığınız işten de çok memnunuz.
Elhamdülillah.
Herhangi bir arkasından da bir sorun yaşanmadı. Herhangi bir kullandığınız malzemelerin kalitesi zaten güzel.
Evet.
Şu anda memnunuz. Gelen dost arkadaşlarımıza da tavsiye ediyoruz.
Elhamdülillah. İnşallah.
Allah işinizin devamını daim etsin.
Amin.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ olun. Teşekkür ederim abi. Sağ olun.